Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, Eskişehir Tepebaşı Belediyesi, Türkiye Diş Hekimleri Birliği ve Eskişehir Diş Hekimleri Odası birlikte olmak üzere böyle bir ağız diş sağlığı ile ilgili hareketli bir otobüs oluşturduk. dün otobüs geldi buraya. Savandağıdayız şu anda. Ee, bu sabah da bütün temizlikleri, sterilizasyonları yapıp biraz sonra çalışmaya başlayacağız. Ee, bugün üç kişiyiz, ee, sevgili Esra, sevgili Cenk e, ve ben olmak üzere. E, bugün, bugün önümüzdeki günleri birlikte hareket edeceğiz. E, gördüğüm kadarıyla çok talep var İnsanların birikmiş sıkıntıları var. Tahmin ediyorum kliniği görünce herkes dişinin ağrısını fark etti ve dışarıda bekliyorlar. Biraz sonra onların tedavisine başlayacağız. Bir süre Samandağ'da kalacağız. Daha sonra gösterilen ilçeleri de devam edeceğiz. Süresi yok bu otobüsün. İnsanların ihtiyacı bitinceye kadar ee, bu otobüs hizmette olacak. Ee, bu konuda e, bizlere yardımcı olan Büyükşehir Belediyemize, Türk Diş Hekimler Birliği'ne ve Eskişehir Dişhekimleri Hekimleri Diş Hekimler Odası ve bundan sonra Türkiye'nin her tarafından gelecek eee meslektaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyoruz. Çünkü çok doğal olacaklar. Ayrıca tabii DİSİA'da da teşekkür ediyoruz. E, malzemeleri bize temin e, ettikleri için. Eee olarak, olarak her türlü e, hizmete hazırız. Gönüllü hekimler e, kendi muayenehanelerini bırakıp e, birer haftayla burada e, görev alırlar. Güzel bir hizmet olacak. Çan kaç yaşındasın? Beş. Evet. Beş. Tamam. Yani. Ha. Ha. Yok o genel sağlığına ilgili yok. rahatsızlık yok. Tamam yok. tamam. Hepimizinki. Doğum tarihi? 4 Eylül 2012. Şu anda başka bir ilaç falan musun? mu? Rahatsızlığı var i̇çirdim. mı? İçerdiğim krok ve de parol var. kesici var. Şişmişti biraz Aha tamam. 5 gün içirdim Tamam. Sonra tamam. bıraktım. Tamam. Tamam kardeşim. Tamam. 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 Hem bu tarafta hem bu tarafta iki tarafta şey de Şey diyor böyle. Bir Ağrı. var mı? Ağrı. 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 Onları bir <laughs> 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 <laughs>